Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli izleyenler. Elif Ba Öğreniyorum programımızda on dokuzuncu ders ile bir aradayız. Bu dersimizde bir önceki derste olduğu gibi harflerin şeddeli okunuşları ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Haydi hep beraber harfleri şeddeli bir şekilde kelimeleri içerisinde dikkatlice okuyalım. İyyâke, inneke, li rabbike, fasalli, ya eyyuha, ennehum, yemudduhum, cehennemu, tebbet, temmet, ellezine, elleti, nusebbihu, nukaddisu, yukezzibu, yubeşşiru, inna, kunna, minna, nezzelna, tevvabu, yudillu, yukezzibune, yazunnune, yumitu, yuhyi, leallekum tettekûne. Değerli izleyenler, bugünlük dersimiz burada sona ermektedir. Bir dahaki derste bir arada olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.